Cihan ile Alya gerçekten yakınlaştı mı yoksa bu sadece hayranların hayal gücünden mi ibaret işte? Uzak Şehir dizisinin kamera arkasına dair günlerdir konuşulan en büyük soru. Bu son günlerde sosyal medyada dolaşan iddialara göre ikilinin sette fazlasıyla vakit geçirdiği ve hatta sahneler dışında da birbirine çok yakın davrandığı öne sürülüyor. Fakat tekrar altını çizelim. Bütün bunlar sadece söylenti, kesinlik taşımayan, tamamen kulaktan kulağa yayılan dedikodular. Hal böyle olunca diziye olan ilgi daha da artıyor. Çünkü izleyiciler sadece sahnede gördükleri aşka değil, kamera arkasında yaşandığı iddia edilen duygulara da odaklanıyor. Özellikle geçen hafta yayımlanan bölümde Alya ve Cihan'ın karakterleri arasındaki yoğun duygusal sahneler izleyicilerin dikkatini çekti ve bu sahnelerin gerçek hayatta da bir karşılığı olup olmadığı sorgulanmaya başlandı. İzleyiciler bu kadar gerçekçi oynamaları mümkün mü diye sorarken hemen ardından dedikodular patlak verdi. Kulislerde konuşulanlara göre Alya ile Cihan prova aralarında sürekli bir araya geliyor, repliklerini birlikte çalışıyor ve çekim aralarında uzun sohbetlere dalıyor. Hatta bazı iddialara göre birlikte setten ayrıldıkları bile söyleniyor. Fakat unutmayalım, bunlar tamamen söylenti, herhangi bir fotoğraf ya da resmi açıklama yok ama hayranlar için bu bile yeterli oluyor. Sosyal medyada saatlerce süren tartışmalar yapılıyor, forumlarda başlıklar açılıyor. Kimileri ikisini birbirine çok yakıştırırken, kimileri bunun tamamen profesyonel bir iş ilişkisi olduğunu söylüyor ama tartışma büyüdükçe büyüyor. İşin ilginç tarafı yapımcıların bu söylentiler hakkında hiçbir yorum yapmaması. Çünkü normalde bu tür aşk dedikoduları çıktığında kısa bir yalanlama yapılır. Ama bu kez suskun kalındı. Bu da söylentilerin daha da inandırıcı görünmesine neden oldu. Aslında bu suskunluğun bir reklam stratejisi olabileceği iddia ediliyor. Yani yapımcıların reytingleri artırmak için bu söylentilerin yayılmasına göz yumduğu konuşuluyor. Ama tekrar edelim. Bunların da hepsi sadece söylenti, doğruluğu olmayan abartılı dedikodular. Özellikle magazin basını da konuyu gündeme taşıyınca dedikodular iyice büyüdü. Bazı köşe yazarları "Set aşkı diziyi uçurur" başlıklı yazılar kaleme aldı ve bu söylentileri daha da körükledi. Üstelik dizinin önümüzdeki bölümünde karakterler arasında büyük bir yakınlaşma yaşanacağı senaryo sızıntılarıyla gündeme geldi. Bu da söylentilerin artmasına yol açtı. Çünkü izleyiciler senaryodaki aşk gerçek hayatta da başladı mı diye sormaya başladı. Halbuki oyuncular rollerini profesyonelce yapıyor olabilir ama söylenti zinciri durdurulamıyor.
Kulislerde başka iddialar da dolaşıyor. Örneğin Cihan'ın sürekli telefonunu gizlediği ve Alya ile göz göze geldiğinde gülümsediği gibi tamamen abartılı detaylar konuşuluyor. Bazı hayranlar Alya'nın röportajlarda fazla gülümsemesini bile Cihan'a işaret olarak yorumluyor. İşte bu kadar abartılı ve kanıtsız bir söylenti ortamı oluşmuş durumda. Bütün bunların gerçeklik payı yok ama izleyici için heyecan verici olduğu kesin. Ayrıca bazı hayran sayfaları setten gizlice çekilmiş olduğu iddia edilen görüntüler paylaştı. Görüntülerde sadece oyuncuların normal sohbet ettiği görülüyor. Ama bu bile işte kanıt diye paylaşıldı. Bu söylentiler arasında en dikkat çekici olanlardan biri de Cihan'ın ailesinin seti ziyaret ettiği ve Alya ile tanıştığı iddiası oldu. Fakat bununla ilgili hiçbir resmi fotoğraf yok. Tamamen uydurma bir söylenti olmasına rağmen hayranların dilinden düşmedi. Gelecek bölümle ilgili dedikodularda en az özel hayat söylentileri kadar konuşuluyor. Senaryoya göre büyük bir yüzleşme sahnesi geliyor, karakterlerin yıllardır sakladığı bir sır ortaya çıkacak ve bu sahne dizinin akışını değiştirecekmiş. İşte bu bilgi bile söylentileri besliyor. Çünkü izleyiciler hemen acaba gerçek hayatta da aralarında sırlar var mı diye düşünmeye başlıyor. Ayrıca bazı sosyal medya hesapları senaryoya dair sahte paylaşımlar yaparak kargaşayı artırıyor. Kimisi Alya ve Cihan'ın karakterlerinin evleneceğini, kimisi ise büyük bir ayrılık yaşayacaklarını yazıyor. Oysa bunların hiçbiri doğrulanmamış. Sadece söylenti yine de dizinin gündemde kalmasına yetiyor. Dizinin diğer oyuncuları bile bu dedikoduların gölgesinde kalıyor. Halbuki senaryoda onların da önemli gelişmeleri var. Ama herkesin ilgisi sadece Alya ve Cihan'da toplanmış durumda. İşin magazin boyutunda ise ikilinin özel hayatlarına dair başka dedikodular da uyduruluyor. Kimi Alya'nın gizemli bir kişiyle görüştüğünü iddia ediyor, kimi ise Cihan'ın eski sevgilisiyle görüşmeye devam ettiğini yazıyor. Bütün bu iddiaların tek ortak noktası hiçbirinin doğruluğunun olmaması, tamamen dedikodu olması ama yine de gündemde kalmaya yetiyor. Çünkü izleyiciler merak etmeyi seviyor ve her yeni söylentiyle birlikte diziye olan ilgileri artıyor. Önümüzdeki haftalarda bu söylentilerin daha da büyümesi bekleniyor. Çünkü hem senaryoda aşk dolu sahneler hem de kuliste yayılan aşk dedikoduları izleyicinin ilgisini zirveye taşıyacak. Sonuçta bütün bu söylentiler sizce gerçek mi?